Valla tabii yani biz hapse girmemizi isteyen var, canımızı isteyen var. <laughs> Mehmet Cengiz de paramızı istiyor şimdi. <laughs> Yani geçmediğimiz köprünün, girmediğimiz tünelin parasını alıyorlardı. Şimdi de etmediğimiz hakaretin parasını istiyorlar. Yani tabii çok tuhaf, yani şu anlamda tuhaf. Yani neticede Mehmet Cengiz bir işte gazetecilerle polemiğe giren bir siyasetçi değil. Yani bir neticede iş adamı.
Evet.
Şimdi doğal olarak normalde iş adamı, bunun bir şirketi var, holdingi var vesaire falan. Eğer mesela köşe yazımızda yazılanların bir şeyi varsa, değil mi? Yani onların yalanlayacağı bir durum vesaire falan. Yani nedir? Şirket yetkilileri o gazeteciye ulaşır, söylemek istediğini söyler, yanlışsa düzelttirir vesaire. Yok eğer netice alınamazsa o zaman elbette işte yok tekzip yoluna gidilebilir veya tazminat yoluna gidilebilir. Yani doğalı budur yani şirketlerin çalışma yöntemiyle gazetecilerin, gazetelerin çalışma yöntemi. Ama gördüğümüz kadarıyla Mehmet Cengiz yani sırtını AKP'ye yaslamanın zahiri gücüyle kendisini AKP'li davranışı göstermekte haklı bulmuş. Bize şak diye ceza davası açmış. Diyor ki işte ver diyor para diyor. Yani özetle demek istiyor ki sana öyle bir tazminat davası açarım ki sen bundan sonra benim hakkımda yazamazsın. Yani özü bu. Ve ben geçenlerde işte bunu köşemde yazdım. Birincisi, milletin orasına koyacağını söyleyen Mehmet Cengiz, şimdi bizim davada da bu lafıyla söz konusu olacak. Bunu daha önce bir AKP eski milletvekili dava etmişti ve bu lafı söylediğini kabul etmişti. Yani milleti değil rakibini kastettiğini söyleyerek ama neticede lafı söylediğini kabul ederek aslında montaj denilen 17-25 tapelerinin doğru olduğunu kabul etti.
Evet.
Ve geçenlerde de iki tane gazeteciye röportaj verirken yine bunu söyledi. Yani aslında Mehmet Cengiz 17-25 tapelerinin montaj değil doğru olduğunu ikrar etmiş oluyor.
Doğru.
Yine ben merak ettim bu Mehmet Cengiz başka kimlere dava açmış falan diye.
Hı hı.
İşte CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç'u açmış, işte İşçi Partisi Genel Başkanı'nı açmış, Zafer Partisi Genel Başkanı. Hep baktım mesela bunlara acayip laflar söylemişler ve kimisine 250 bin lira, kimisine 500 bin lira. Mesela utanmaz adam diyene bile 500 bin lira dava açmış.
Oh, o kadar yani.
Ben dedim ki benim Cumhurbaşkanı adayım Mehmet Cengiz. Çünkü ihalelerini garantili kazanıyor, seçimi de garanti kazanır.
O!
Ve vaatlerinde sözünün eri bir adam. Yani milletin orasına koyacağını söylemişti. Yani bu rakamlar da onu gösteriyor ki adam sözünde duruyor. Ben dedim bunu Cumhurbaşkanı adayı gösteriyor. Şimdi diyor ki bana hakaret etti 1 milyon lira. Yani bir insanın Cumhurbaşkanlığı makamına aday gösterilmesi hakaret midir? Ben çok merak ediyorum. Şimdi bunu hem <laughs> mahkemede, hakime de soracağız ve göreceğiz. Yani bir insanın Cumhurbaşkanlığı aday gösterilmesi <laughs> bir kişilik haklarına bir hakaret midir? Yani Cumhurbaşkanlığı makamı böyle bir makam mıdır? Dolayısıyla ben aslında para öderiz ödemeyiz bu ayrı konu ama ben aslında Mehmet Cengiz'in Cumhurbaşkanlığı makamına hakaret ettiğini düşünüyorum. Çünkü adama diyoruz ki aday ol, bizim adayımız ol. O diyor ki sen bana hakaret ettin. Yani birincisi bu. Üstelik yani teklif var, ısrar yok yani. Olmak istemiyorsa Cumhurbaşkanı adayı olmasın yani. Bunda da bir şey yok. Tabii şöyle de bir şey var. Yani, hepimiz gazeteciyiz. Bazıları öyle olabilir ama biz öyle değiliz. Yani herhangi bir misyonun, herhangi bir partinin, kişi ya da kurumun borazanı değiliz.
Evet.
Gazeteciliğimizi gördüğümüzü yazarak yapıyoruz. Dolayısıyla biz yazılarımızı ve haberlerimizi kişiselleştirmeyiz. Siyasetçiler de dahil olmak üzere. Mesela adam Tarım Bakanı bir saçmalık yapıyorsa bunu yazarız.
Doğru, evet.
Ama Tarım Bakanlığı görevinden ayrıldıktan sonra artık o adam bizi ilgilendirmez. Çünkü Tarım Bakanlığı'nda yaptığı icraat bizim için önemlidir gazeteci olarak. Biz de bunu yazarız. Veya Hazine Bakanı veya Milli Savunma Bakanı. Yani bugün yaptığı icraatında eğer toplum aleyhine bir durum varsa bunu yazarız. Adam emekli olur, istifa eder, gider. Giderse gider. Bizi ilgilendirmez ondan sonraki hayatı. Yani bizi kişiselleştirmeyiz yazdıklarımız. Ama burada gördüğüm kadarıyla Mehmet Cengiz bunu kişiselleştirmiş.
Hımm.
Yani Mehmet Cengiz'in şirketi, kurumu vesairesi bana herhangi bir başvuruda bulunmadan direkt parayı silah gibi kullanarak beni dava etmiş. Birincisi gazetecileri bu ebatta paralarla mahkemeye vermek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına aykırı. Birincisi ben bunu Mehmet Cengiz'e buradan söyleyeyim. Onun etrafındaki yalakaların belli ki ona doğru rapor vermemişler.
Hı hı.
Siz Türkiye'de ve dünyanın hiçbir yerinde gazetecileri astronomik rakamlarla mahkemeye veremezsiniz. Çünkü bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kararlarına aykırıdır. Bunun Türkiye'de de örnekleri vardır. Bu birincisi bu. Ama madem Mehmet Cengiz bu işi kişiselleştirmiş, ona söyleyeceğim şudur. Mahkemede de söyleyeceğim. Buradan da peşin peşin söyleyeyim. Yılmaz Özdil'le sen bunu kişiselleştirmişsin. Allah sana uzun ömür versin. Ama benden önce ölürsen mezarının başında olacağım. Bu milletin sana hakkını helal etmemesi için yaptığın her şeyi bu millete hatırlatacağım. Yok ben senden önce ölürsem seni Sırat Köprüsü'nde bekleyeceğim Mehmet Cengiz. Şu anda sahip olduğun milyar dolarlarla etrafındaki iktidar goygoycularıyla kendini çok güçlü zannediyor olabilirsin. Senin milyar dolarların mı güçlü, benim kalemim mi göreceğiz. Mehmet Cengiz, Allah sana uzun ömür versin. Ölene kadar rüyanda beni göreceksin kardeşim. Bir gazeteciyle yazdığı yorumla ilgili bir konuyu kişiselleştirmenin ne demek olduğunu ben sana göstereceğim kardeşim. Ölene kadar rüyanda beni göreceksin. Bundan sonrasını mahkemede göreceğiz. Bizi parayla, silahla, vesaireyle korkutmaları mümkün değil.
Valla tüylerim, evet.
Bizim arkamızda gazetemiz var. Ben buradan Burak Akbay'a kişisel olarak çok teşekkür ederim. Elbette bu davayı duyar duymaz ilk telefon edenlerden biriydi. Ama aynı zamanda yani İngiltere'den Amerika'ya, Türkiye'nin hemen her yerinden yani yüzlerce kişi ve kurumun biz bu parayı ödemeye talibiz diye bana başvuruları var. Onlara da ben <laughs> yurttaş gazeteci olarak ayrıca çok teşekkür ederim.
Sevilmek böyle bir şey. Valla şimdi ölürsem ya da ölmezsem diye iki seçenek söylediniz. Tüylerim diken diken oldu Yılmaz Bey. Aslında keşke bu hesabı sorması gerekenler sorsa da iş size kalmasa, değil mi? Herkes hayattayken çözülse bu iş.
Öyle. Yani iktidar gücünü Gazeteciye karşı ezme gücü olarak kullanmanın ne demek olduğunu Mehmet Cengiz anlayacak.
Anladım.
Mehmet Cengiz'in paraları mı güçlü, bizim kalemimiz mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Biz bu inançla gazeteciliğimize devam ediyoruz. Bu ülkenin mahkemeleri Mehmet Cengiz'in maaşlı memuru değil.
Anladım. Evet. Dediğim gibi valla tüylerim diken diken oldu Yılmaz Bey. Anlayan anlamıştır herhalde. Çok enteresan gerçekten. Şimdi birçok davanız var. Yayından önce de aslında sohbet ederken konuştuk. Siz bile bilmiyorsunuz kaç davanız olduğunu. Tabii böyle hani yazdıklarınız, söyledikleriniz çok gündem olunca başınız da ağrıyor haliyle. Çünkü konuşma özgürlüğü kalmadı, yazma özgürlüğü kalmadı ülkede ya. Korkunç bir şey yani. Nereye gittiğimiz belli değil.
Tabii yani şöyle bir şey, biz suç işlemediğimizi biliyoruz.